Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla beraber EFootball vs yapıyoruz. Hazır mısın baba?
Galiba hazırım.
Göreceğiz.
Ama ağlamak, üzülmek, zırlamak yok.
Ya ben ağlamam artık, ben ağlatırım, ağlamam.
Peki. Hadi.
Arkadaşlar benim kadrom çok güçlü. Babamın kadrosunu da size göstereyim. Bu aslında ben babamın telefonundan, babam da benim tabletimden oynuyor. Benim de hesabım bu. Babamın hesabı da bu. Neyse çok konuştum. Ama babamın telefonu hesap iyi. Güzel.
Bence sen şanslısın ama ben şansını kıracağım. Bak dediğim gibi bak acımayacağım sana, ağlamak ağlamak zırlamak yok.
Şanslı değilim. Tamam. Baba bak. Ben kimleri yenmişim kimleri.
Efendim. Ben bilmem. Şimdi göreceğiz onu. Ispatlayacağız.
Tamam. Arkadaşlar çok konuşacağım mı bilmiyorum ama çok ciddi oynayacağım.
Bence ciddi oyna çünkü gerçekten kaybetmeye mahkumsun.
Hayır hayır öyle değil. Tamam. Çevir.
Şimdi bak.
Tamam abi, en Ronaldo sensin.
Evet. Vursana lan.
Hayır yok. Kaçırdı. Az önce FC 24 oynadığım için alışıyorum. Yavaş yavaş alışacağım. Donuyor.
Kim donuyor?
Benimki Jeremy Doku. Valla ben bizim senin dokunu çok seviyorum.
Benim Dokum kimdir?
Yani benim tabletimdeki futbolcu var ya, Doku. Jeremy Doku.
Bir isabetli pas çıkaramadım ya.
Ben bir de bana sor. Bak isabetli pas 1, isabetli pas 2. Donur. Dondu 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 gitti gitti.
Kim dondu?
Gitti oyun gitti.
Üşüyor musun?
Hayır oyun dondu.
Ne dondu? Öyle olur oyun yerine gidiyor.
Oy! Kylian Mbappe. Fatih Kemal. Uf, boş denedi. Arkadaşlar babamın şu anda donmuyor ama benimki donuyor.
Sonuç?
Yoksa ben babama elek gibi.
Ya niye sen ya?
Ben hani sana internet veriyor mu?
Ha, verme.
O yüzden benimki donuyor. Arkadaşlar şu anda internetimiz gitmiş. Yapamıyoruz o yüzden ben internet verdim babacığıma.
Ben sana vermedim, sen babana verdin değil mi?
Babam bana verdi. Ama şu anda ben interneti sana verdirtiyorum. Theo Hernandez, Neymar Junior, Erling Haaland. Aa! Abi bu ne? Costa Rica mı nedir la? Gol!
Bilmem sana.
Erling Haaland! Sarışınım, sarışınım. Sarışınım benim.
Ne oldu? Şimdi bir gol attın diye iyi mi oldu?
Sarışınım.
Peki.
Şş, ağlama tamam hadi.
Sıra bende. Bir dakika dur.
Hadi hadi ağlama. Emziğe paramız yok, hadi ağlama. Kevin De Bruyne, Bellingham, Erling Haaland. Oha! Vur! Ben sana demiştim ben güzel oynuyorum.
Ben senin güzel oynamadığını söylemedim.
Bir de donmasa ben şu anda sana fark atmıştım.
Donmuyor.
Benimki de olmasa. Şunu telefon.
Onu sen tercih ettin, ben etmedim.
Çünkü bu videoyu ben çekiyorum.
Ben çekeyim, sen çekeyim.
Tamam değişsin. Tamam cihazları değiştirelim mi?
Tamam şimdi maç bittikten sonra.
Maç bittikten sonra zaten nasıl değiştireceğiz? İki maç mı yapacağız?
Gerekirse ama ben şu anda değiştiremem.
Oo, çok donuyor. Şu anda benimki donmaktan patlayacak. Oy! Plasa.
Vay vay.
Plasa dur.
Vay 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 vay. Ahmet Beyler neler yaptı?
Ama sen niye şey? Evet, bu bildirimi <laughs> bekliyordum.
İyi bilirim.
Drang. Drang.
Ne diyor?
Ekran kaydı başladı diye bir bildirim geliyor. Her videoya girdiğimde. Ve ben de buna sinir oluyorum. Ve o yüzden şu anda bildirimleri kapatmıştım, açtım. İlk yarı 1-0.
Tamam.
Sarışınım attı sarışını.
Kabul ettim. İkinci yarı ne atacak?
Sarışınım attı.
Bir oyun planıma bakayım.
Şşş. Haaland'da alanlar konuşsun.
Ya bu Neymar'ı kim koydu buraya ya?
Haaland'da olanlar konuşsun.
Neymar yerine Bernardo Silva var ki.
Rafa Silva'sı olanlar konuşsun.
Bernardo Silva var.
Ratingi düştü ha Bernardo'nun.
Düşsün, sıkıntı yok. Çok çok şuraya alsak.
Forvet. Şunu şuraya atman lazım. Lan bunun mevki neresi?
Bir dakika durur musun?
Mbappe her mevki oynuyor. Ama stoper oynamıyor. Hadi hadi. Bak 20 saniye. 19, 18, 17, 16, 15, 16, 14. Arkadaşlar şu anda kur.
Babanı ızdırap çektiriyorsun değil mi?
Ben yanmıyorum. Hayır, oyun diyor oyun.
Sen de böyle baskı yapıyorsun.
Hayır, ben sana saati söyledim.
Hadi Messi. Hadi Pepsi. Pepsi. Hernandez. Ya Messi bir kere de düzgün oyna ya. Bir kere de düzgün oyna. Milattan önceki kartı ya bu. Sarışınım. Sarışınım. Haaland'da olanlar konuşsun. Sarışınım 2-1 yap, 2-0 yapıyor. Eto said oyna. Oten ein büyüne. Of be, kaplumbağa kaçırdı.
Ne oldu, niye? Alıştın mı ki?
Kaplumbağa kaçırdı. Kaplumbağa!
Lanet olsun.
3-0.
Yanlış tuşa bastım biliyor musun?
Tamam. Hadi ötede ağla. Kap. Ah be. Bu olmadı. Bu nasıl bir ahtı be? Ah be. Tövbe tövbe. Nereye atacak? Kime atacak? İleri attı, ileri attı. Hayır, hayır, şut çekme. Oh. Gol yemem şu an oradan şut çekmekten daha iyidir. Bernardo Silva. Theo. Baba bu kadro ya, ne yapsan ne etsen ben seni yine yeneceğim. Abi kaptırdı. Sarışın dikkatli oyna sarışın. Çingenem çingenem. Kara gözlü çingenem. Aşkınla tutuşup yandım. Hadi. Ah! Ya onu da kaçırmazsın ya. Çingenem. Kimince? Kimince? Çok donuyor, çok donuyor.
Dönemiyorum lan.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuştup yandım çinge. Çok, arkadaşlar size kötü bir görüntü vermek istemiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani çok donuyor. Acayip donuyor.
Ne dönüyor lan? Şapır şapır götürüyorsun, bağlı diyorsun, dönüyor.
He? Aha aha, free kick, free kick. <laughs> Baba free kick çok zor bir şeydir. Hadi vur ama be. <laughs> Ay. Baba onu da kaçırdın ya.
Ne yapayım? Adamlar çok iyi, ben ne yapayım?
Ne?
Ne yapıyorum ben? Buna orada oraya adama pas çıkardım.
Hadi Haaland, hadi Haaland. Ya Haaland'ın hiç pası yok ya. Adam hatalı paslarda 1 milyon. Hayır hadi Silvestri. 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 Bu nasıl bir isim be? Ezberlemekte güç çekerim. Aa! Çingenem, çingenem. Sana güzel çingenem. Hadi. Ararısından Bambe. Kin. Ya bu değişiklikleri kim yapıyor? Oyun.
Tontik.
Oyun değişiklik yapmasını istemiyorum.
Niye? Kim geldi?
He?
Kim geldi?
Kim geldi, o geldi, bu geldi.
Su gelmedi mi?
Yok. Şunun işi varmış, gelmedi o. Çingenem, çingenem. Baba. Bak Kane'i koymuş, Havertz'i koymuş, izinsiz koymuş abi de bunları. Nico'yu koymuş. Haaland'ın yerine Van Basten'i koyacağım. Babam da Van Basten'e tek atmıştı da. Rodri'yi koydum, tamam. Hadi zaten baba bir saniye kalmış ha. Birkaç saniyede. Ne yapacaksın? İntikam. Arkadaşlar benim bir özelliğim var. Şu anda şey yapabiliyorum. Hani taraftarlar bağırıyor ya. Mesela intikam diye taraftar sesi gibi çıkartabiliyorum. Nereye tut tut at pası. Harry. Ya ne yapıyorsun? Çok donuyor, çok donuyor.
Bağırma.
Ama çok donuyor.
Hem yerinde hem önde sen bağırıyorsun. Anlamadım seni gerçekten.
Ama çok donuyor. 4'ü istiyorum belki. 5 istiyorum. 6 istiyorum. Ha?
Kahretsin. Tebrik ederim. Başardın. Başardın sen.
Tamam şimdi cihazlar değişsin.
Tam durdur.
Durdurma yok.
Durdur.
Böyle direkt ben değiştiriyoruz böyle.
Yine bir de oğlum bu ne lan, küçücük kaldı.
<laughs> Evet bazen. Baba birazcık da senin cihazın da olsun değil mi?
Peki Ahmet. Oyun planına bakacağım.
Dur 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 kötü ol.
Bir de ben bu planda oynamak istemiyorum. Dizilişimi değiştirmek istiyorum.
Baba bu ne? Sen buna diziliş mi diyorsun?
Neye?
Doğru diyormuş. Şunu şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu gelip şuraya koy, şunu gelip şuraya koy, şundan şuraya. Şundan şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, bunu buraya, bunu şuraya, onu buraya, onu buraya, şunu şuna. Şunu şunun üstüne, şunu şunun altına. Şöyle.
Oldu mu nasıl şu Mbappe'yi sevmiyorum. Zor.
Şu anda çok mükemmel bir kadrom var. Arkadaşlar taktiklerim de hep Guardiola gibi ya.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Baba senin kolektif gücün kaç?
Ben ne bileyim kaçtır.
Benim 3600. Yok 3060.
Benim bilmiyorum.
Oo bilmiyorum mu? Çok fazla. Baba sen önü bitir. Ama babamın da kolektif gücü bir yüklü bir şekilde vardır değil mi?
3000 vardır büyük ihtimalle.
3000 tabi var. Evet. Kaç bir dakika? Bir dakika bir dakika.
3061.
Bir kolektif gücü fark.
Evet.
Arkadaşlar bir fark var.
O bir fark demek ki bir fark alacağım anlamına gelir. Maçı alacağım.
Bakacağız.
Hacı ben kendi sen de verdin oynayamadım bir türlü. Top çıkaramadım ya bir türlü.
Alışkın değilsin benim tabletime.
O olabilir. Hiç top oynayamadım ama.
O yüzden bütçedin hadi. Ya ama o başlıyor, bana ne hile. O alışkanlık yapmış. Ya hiçbir şey yok ya.
Ayağıma vurdun ayağıma. Terbiyesiz.
Hadi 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 izle.
Bak ayağıma vuruyorsun bak izle.
İzle izle izle. Ya hiçbir şey yok ya.
Bak ayağıma vurdun gördün mü? Bak.
Evet. Ayağın nasıl içinden geçiyor?
Hep böyle kendini yere atmalar, hep kendini yere atmalar. Pepsi. Oy oy, Jeremy Doku durdurabileceğine helal olsun. Mbappe! Demek ki neymiş? Cihazda değil, bilekte.
<laughs> Lan, konuşturuyorum ya seni. Ne diyeyim ben sana?
Tamam bak konuşma. Ne dersen konuşma. Ben de konuşmuyorum. Hadi. Konsantrasyonu bozmuyorum. Ama videodayız, <laughs> konuşmamız lazım. Şimdi unutursak olmaz.
Ne yani, yine gideceğini mi sanıyorsun? Bırakacağım mı sanıyorsun?
Korner. İçeri aç.
Korner mi oldu?
Aha. Baba daha dakika 10 be. Plaseyi sen biliyor musun?
Ben plase nedir bilmem.
Plase vuruşunu biliyorsun. Nasıl vuruluyor? Dur sana gösteririm. Arkadaşlar bir...
Diyor bir şey göstermem.
Ah be. Be. Baba buralarım yanıyor.
Aa, tarih olmuş. Orası çok daha yanacak. Bu iyi günleri.
Ne?
Bu iyi günleri diyorum. Bunlar iyi günleri.
Neymar Junior, Mbappe, Mbappe. Aa, nasıl tuttu? Çok az vurdum öylesine. Öylesine yumuşak vurdum. Bak şimdi faulü gör. Faul geliyor. E bak faulümü vermedi. Hadi lan kaleciyi çıkartıyorum. Ne yapacaksın? Kaleciyi çıkartıyorum. Hayır. Hayır. Bomboş kale. Oynuyor bende. Kaleci olmasa da o da bir kaleci gibi. Buzdolabı gibi Xabi Alonso.
Top nerede lan? Topu görmüyorum.
Ah be.
Top nerede top?
Top. Senin kalecinde.
Ben topu görmüyorum ki, top nerede? Bir duruyor bir kalkıyor.
Böyle. Böyle. Futbol böyle. Hayır dışarı açmayın. Lan yeter. Bu arada bir şey demiyorum.
Evet. Kay, kay, doku. Lan yeter! Ya bana karşı arkadaşlar bu Silvestri midir nedir? Adam her şutu tutuyor ya bana karşı. İnat yapmış. İnatçı Elvis. İnatçı Silvestri. Lan yeter! <laughs> Yeter lan yeter. Bu ne direktmiş arkadaş? Gelen direk, giden direk. Bakan direk.
Direkt olabilir.
Yeter lan! Easy. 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 Messi derin düşüncelere dalmış gibi. Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Kime baksa o, kime dokunsa o, kimi düşünse o. Unai Simon var baba rakibin yani. Ona göre oyna.
Vallahi ben topu görmüyorum ya.
İlk yarı bitti.
Ama ben topu göremiyorum ki.
2-0.
Hep bir tarafa gidiyor top.
Çünkü ya karşında ben varım.
Donuyor be.
E tabi döneceğim. Bak ben sana diyorum şeye bağlanayım. Sen hayır diyorsun.
O zaman da hiç oynayamazsın.
Ama takipçilerimize daha güzel bir kalite gösteririz. Ben şeye bağlanıyorum gitti ya.
Hayır.
He bana ne?
Hayır baş. Başla.
Dıdın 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 dın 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 dın. Ya bana ne ya? Benden başlıyor. Şike var.
Sen her şeye isyan ediyorsun. Her şeye şey yapıyorsun. Ona da bir maçı da kazanıyorsun. Bu ne iştir? Anlamadım. Ben de ağlamamam. Ben de ağlasam olur ya.
Oy beşi. La. La dolandırıldım la. Ana bir dakika. Çevir topu. Baktı kaleye. Yok artık. Oynamıyorum. Oynamıyorum. <laughs> Bunu nasıl tuttu?
Benim Sildev'im var. Sildev. Onun adı Silvestri değil.
Silvestri.
Sildev. Sildev. Dev dev.
Adam panter oldu ya.
Sildev Sildev.
Silvestri ya.
Sildev.
Ama adı zor ha okunmasaydı.
Yo Silvestri.
Nico, Neymar.
Bir siyahlar senden. Ben beyazlarız ben onu. O plase kim atıyor o plase?
Neymar Junior.
Plase nasıl atıyor?
Babamın geçen maçı.
Plase nasıl atılıyor?
He?
Plase.
Geliyorsun hani şutu var ya, şöyle çekiyorsun.
Aşağı mı?
Bütün gücünle ama bak. Geliyorsun şöyle bütün en sert şekilde kaleye yaklaş. Dur sana gösteririm birazdan.
Evet tamam ben anladım.
Yo yo gol için gösteririm diyecektim. <laughs>
Ya topu tutamıyorum topu.
Babamın şu anda gözleri harmaya başladı.
Ma.
E bu ne, ikide bir top çeviriyoruz. Hadi Doku. Hadi Doku. Hadi Doku, dur dur babama plase göstereyim. Ah be!
Plase gösteriyormuş. Sen kendine plase göster. Terbiyesiz seni.
Yoksa o pozisyon gol daha plase göstermesin. İçeri girerdim, pas veya şut çekerdim, goldü. Aslında Silde yine onu tutardı. Hadi hadi seri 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 4 için 5 için 6 için.
Yine mi 3 oldu?
<laughs> Alışkanlık.
Vurdurmadı bana.
Tut lan şu topu lan. Lan tut lan. Lan.
Top kimde ben bilmiyorum top kimde.
Vur topu. Oy, Nuno Mendes rövaşata gibi. Hayır hayır hayır, Rodri geçti. Helalsiniz Perez. Hadi 4.
Ya topu niye atamıyorum ben anlamadım ki.
Pas hataları bu oyuna çok var baba. Alışırsın.
Tamam da ben yapamıyorum.
Nasıl tuttu lan? <laughs> Kylian Mbappe nasıl tuttu, onu da tuttu sildi.
Bakayım.
Bak adam onu da tuttu. Az kalsın onu da tutuyordu.
Benim beceriksizim. Adam beceriksiz de bende iş yok.
Silde becerikli de sende iş yok.
Maalesef öyle gördüm.
E-futbol oynamak için, beni yenmek için daha çok çalışman lazım. Anladın mı? Ama bir zamanlar babamın e-futbolda kral gibi bir kadrosu vardı.
İyi de oynuyordum ama.
E-futbol 21 mi 22 mi öyle bir sezondu.
Unuttum. Unuttum ama unuttum.
Evet, çok oynamıyor arkadaşlar, artık hiç görmüyor bile futbolu. Yoksa şu anda beni param pinçik etmişti.
Aa.
Yoksa şu anda bana fark atmıştı ha, tarih fark.
O zaman iPhone'da oynuyordu. Eski bir iPhone'da. Telefonu çok kötü olmasına rağmen kadrosu mükemmeldi.
Evet, yani. Şimdi senin maskaran oldun değil mi?
Hı?
Şimdi maskaran olmuş.
Nasıl yani?
Haklısın, haklı.
Nasıl maskara?
Ya gitsene ya. Oo, gitmiyor ya.
4-0.
Oynamıyorum bir daha seninle. Çok iyisin arkadaş. Ne yapayım? Tebrik ederim seni.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Tebrik ederim.
Videomuza like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baba.